Abi niye camp yaptın? Oğlum camp yapmadım ki. Abi niye tünel yaptın? Tünel de yapmadım. Abi niye böyle oynuyorsun? Ebenizi sikmek için oynuyorum. Amına koduklarım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Ghostface oynuyorum. Arkadaşlar ben uyandıktan sonra kendimi toparlamam zaman alıyor. O yüzden şu an uyanmamdan üstünden fazla zaman geçmedi. Akşama anca toparlanıyorum normalde. Ama video yapmak için şu an oynayacağım. Genelde öyle yapıyordum. O yüzden biraz şeyim, uyku halliyim. İdare edin işte. Elimden geleni yapmaya çalışan biriyim. Gece görüşlü lensim var. Hayalet suratı ortaya çıkaran kurban on saniye boyunca bitkin durum etkisi altına giriyor. Bu nasıl bir yazı amına koyayım? Bunu mu okuyacağım ben? Telefotografik lens. Hayal suratı ortaya çıkaran bir kurban altmış saniye boyunca bir haber durum etkisi altına giriyor. Bu ikisini birleştirdim işte. İşe yarar yaramaz bilmiyorum. Boş kozan var. Tüm kategorilerde yüzde yirmi beş puan alacağım. Acımasız fırtınam var. Gerilim dalgalanması var. Kandırıkçıyı denemek istiyorum. Ekledim bir seviye ne yazık ki. sekiz saniyede olsa gariban adamın penceresini kapatacak. Kurbanlar belki ağlatamayabilir beni. Çıkmazım var bir seviye. on beş saniye engelliyor. Bu kadar. Şimdi maça geçelim. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar, bir kardeşim benden Ghostface oynamamışım fazla, oynarsın demişti. Ona istinaden oynuyorum Ghostface'i. İşte aklıma geldi, unutmuşum. O da kusura bakmasın eğer hala kanalımdaysa tabii. Seyirler.
Evet. Kurbanlar bu map'e atmış. Ben de hayır demem. Şimdi
Geçelim sessizliğe ve güzel haritamızda oynayalım. Beni çağırıyorsunuz. Beni çağırıyorsunuz. O vuruştu ama. O vuruştu ama. O vuruşta başlamam gereken oyunu. Gebereceksiniz oğlum sırayla. Bu base'e biri mi girdi?
Affetmem abi. Alayınıza dalarım, affetmem. İkiye girdi, güzel. Ayin yeriniz açılmış ama ayin yapamamışsınız. Hmm. Amaç ayin yapmakmış. Salmış, salsın. Leon Reis. Amına kodum. Gel lan buraya amına kodum. Amına kodum. Palet mi yerim lan ben amına kodum. Amına kodum. Onu da affedeceğimi sanıyorsanız intihar eden kendi bilir. Kaldırdılar mı? Yo. Kancayı kurtardılar. Hemen kancaya bir uğrayalım. Oğlum ne yapıyorsunuz? Çok güzel. Bu niye düşmemiş amına? Ghostface'im oğlum ben. Sağ tarafı kaldırıyor. Acımasız Ghostface geldi. Acımak yok. Wow! O paleti indirdin, kaçacak mısın? Hop! Ya böyle oluyor. Dede. Dede oyunu öğren gel. Ghostface'te de D C atanı görmemiştim ya. Terör sağa yerde sürünüyor bir de. Seninle hatta gidelim mi? Hatta hatta hatta. Hop. Çok güzel maçtı yalnız ha. Sen kancanı mı bekliyorsun? Hadi bakalım. Kancana asarım ben seni. Hop. Benim haritamı almışlar. Bana her türlü dayanamazlar yani. Cazibeme dayanamazlar. Acımasız katil Ghostface. Hadi bakalım.
Palete vursan palete. Amına koyayım, palete niye vurur ben anlamadım. Orada adama vuramadım. Palete vurdum mal gibi amına. Oo, palette bekliyor bacım. Kıvrak aldı. Geber. Bu maç acımasız katil Ghostface maçı. Bu video yani. Niye böyle bir şey yapayım ki? Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Niye böyle oynuyorsunuz ki? Ben anlamadım. Neye böyle oynuyorsunuz size? Biri can bitirdi. Uuu, David King. Ne oluyor oğlum? Katil oynuyorum, katil. Katil oynuyorum. Katile gel gel ne amına koyayım.
O saldı. Claudette nerede lan? Oğlum ben uykusuzum. Size ne oluyor amına koyayım? Siz niye böyle oynuyorsunuz ki? Benim önümde kancadan alacakmış. Bok alırsın. Ya saklanmak ne ya? Amına koyacağım oyununu. Sikik gibi oyuncular geliyor ya. Bunu asarsam o kapaktan kaçabilir. Ama yapacak bir şey yok gibi duruyor. Kapağı ben buldum. Donma anasını sikim, ne oluyor ya? Kapılar uzak lan. Ha bu kaçar böyle ya. Kaçar bok kaçar. Amına kodum. Sen kimi kör ediyorsun lan? Hatta gidiyoruz bak, kaçtın mı? Kaçtın mı he? Amına kodum. Kaçamazsın. Ben acımasız Ghostface. Kimse benden kaçamaz. Amına koduklarım. İki maçtır amına koyuyorum ortalığın da. Geldi. Unutulmuş harabeler geldi.
Ay senin sprint burst'una sıçayım. Aa, şu şeye takıldım. Teki vurdum lan. Ananı sikim, erken davran. Adam Leyla gibi tekte geliyor ya. İşe yaradı tekim. Biraz salacağım ya. Bu ne böyle amına koyayım. Maça bak. Aa, seni ben ikiye sokmadım. Herkes yaralı, stoklayamam. Ebesini siktimin. Bu arada mori var bende. Ee, böyle dönelim ya. Dönelim böyle. Dönelim böyle. Dönelim. Dönelim amına koyayım. Sikeceğim, salak gibi dönüyor önümde. L iki miydi lan bu? Oğlum ne oluyor? Mori'yi sansürlemeye çalışıyor ebesini siktiğim. Sana çekmeyeceğim sanki. Ghostface adamın amına koyar bir şekilde. Sen neye geldin oğlum? Sen o sansürü yaptın ya, seni morileyeceğim amına koyduğum. Sen nereye gittin? Nereye gitti acaba ya? Saldı amına kodumun ya. Dolapta mı acaba?
Burada bir jene başlanmış. Jen bırakılmış ama. Saklanarak oynayacağız yani ha. Niye? Peki. Vurmuştum ya. Senin ağzına farklı sıçacağım, bunu bil. Böyle sıçacağım bak. Hah, burada oyala beni kaşar. Ha? Ne oldu lan? O alttaki cam patladı lan. otuz iki metre var mı o amına? Yaşarsam orayı çekeceğim Megi. Valla siz mal mal gibi oynadınız. Benim, benim yaptığım bir şey yok amına kimseye. Aslında onu kurtarttıracağım, ona mori çekeceğim abi. Yapsana mal. Yetişmez. Öldürdü kendini amına kodumu. Seni de Beyza asalım ya. Sikim böyle salak oyuncuları. İlginç. <laughs> Vallahi sözümü geri alır gibi bir şey oldu amına koyayım. Yani uykusuzum, şeyim, kötü oynarım, şey yaparım diyordum amına koyayım. Öyle bir kurbanlar geldi ki benden daha uykusuz. Gözlerini açmadan oyuna girmişler gibi.
Abi niye camp yaptın?
Oğlum camp yapmadım ki.
Abi niye tünel yaptın?
Tünel de yapmadım.
Abi niye böyle oynuyorsun? Ebenizi sikmek için oynuyorum. Amına koduklarım.
seksen beş prestiji zarına kasire ne oldu?
Ebesinin amını gördü. O oldu.
Derslinger'mış.
Ha siktir oradan amına kodum.
Bir de jeneratör şeyi girmiş. Aldın mı jeneratörleri? Yaptın mı? Bir de bomba girmiş. Tahmin etmiştim. Haydi bana eyvallah.